Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle e, Minecraft'ta yeni bir oyunla karşınızdayım. Şimdi oyunumuz gördüğünüz üzere GunCraft, Minecraft, Minecraft, GunCraft herhalde neredeyse. E, her öldürmede ikinci her öldürmede iki ke iki ne yazıyor lan iki her kazan kazanma kazanmada yirmi puan kazan kazan konuşamadım her neyse boşver. Her öldürmede birinci, her kazanmada on jeton kazanabilirsin. Komut yardımı için bilmem ne bilmem ne. Belli bir X P vardır. Bu X P sonunda level atlayabilirsiniz ve silahın, silahınız bir üst seviyeye geçer. En çok öldürme puanı yapan kazanır. Çekil lan. Dürbünlü silahlara dürbününüzü kullanabilirsiniz. Mermi sekmesi yüzde yetmiş azalır. sıfır ile yedek merminizi kullanın. Her neyse işte bu, e, bu neymiş bakalım. Sıralama düzenleniyormuş bu. O neymiş? GunCraft lobisine dönmek için. Bu da arena var, terminal var, raid var, fun, fun fair. Herhalde öyle. Bunu da oynadım, bunu oynadım, bunu da oynamadım. Terminalde çok kötü oynadım. Bunu da idare eder oynadım. İşte her neyse. Bunları bekleyeceğiz. Tabii ilk önce birkaç duyuru yapacağım. Kanal ananı düşüyordum lan. Kanalın ismini üf, düşeceğim yeminle lan. Kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Eğer bu yorumlara, bu videonun altına yorumlara yazarsanız değiştirdiği Mortal Gaming diye değiştirmeyi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Her neyse işte. Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir arena boşalınca, ama terminale girmek istemiyorum. O, ilk o boşalırsa ona girmek zorunda kalırım. Her neyse ben burada videoyu durduruyorum. Ee, sonra bir arena boşalınca tekrar devam ettireceğim. Bekleyin lan. Sabredin ha. O dur lan. Terminal boşaldı beyler. Tamam. No panic, no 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 aksiyon. Ama oyun bayağı bir uzun sürüyor. Onu söyleyeyim. Şansa bak lan. İki de şey ya, şey yapayım. İki de şey yapmışım. Bekleyin lan, sabretin demişim. Yoksa demeseymişim videoyu durdurup bekleyecektim ama iyi ki de demişim. Zaten başladım. Yani uzun uzatmayalım lafı. Şimdi ne zaman başlayacak, kaç saniye var yazmadım da. otuz saniye sonra başlayacak. Güzel. Bekleriz biz de.
Hop. İşte kanal ismi değiştirmeyi düşünüyorum. Eğer o ismi beğenmediyseniz ben zaten yazarım e, açıklamayı. Ya da şu an görüyorsunuzdur ekranda. O ismi kullanırım. Görmüyorsunuz, boş ver. <laughs> Görüyorsunuzdur muhtemelen, ben eklerim. Bunu yapmayı düşünüyorum. Eğer beğenmediyseniz ilk önce böyle kelebek diye bir diamond kılıç veriyor. Ve bunu adam öldürüyorsunuz. Herkese böyle silah veriyor. Sonra üst üst e, eğer seviye atlayınca işte hop ananı ya. Ee, adam adam adam. Çok kötü oynama oynama onu söyleyeyim. Hiç kazandığım olmadı. Koş adamım. Gel. Oh. Ah be. Deagle geldi o. De elimizdeki Deagle. Değil mi? Evet. Ama yedi tane mermisi var. Çok kötü. Of. Şarjör değiştir. Of. Bu neymiş ya? Bu neydi lan? Unuttum ben bunu. Her neyse boş ver. Normal vuruyor mu? Dur bakayım. Ha tamam. Ha panik. Demin lag oldu herhalde. altı tane mermi kaldı. Tamam. Lan lan. Vurma lan. Bekleyin lan beni, geleceğim şimdi. Bu oyun uzun sürüyor, onu söyleyeyim. Bunun videoları uzun gelecek. Ananı ya. Anani. Anani babani. Bacini. Şu an dokuz abonem oldu. Ee, dokuz abone için çok teşekkür ediyorum. Zaten birkaçı diğer kanalımdan gelmişler. Baktım yani. Bunlar geldikleri için teşekkür ediyorum. Şimdi devam edelim. İnşallah yeni aboneler yakında gelir. Gel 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 gel. Aa, vay şerefsiz, unuttum ya. Adam bir üst seviye yükselmiş böyle. Ananı ya, önüme attı pat. Gel gel. Hiç mi yürek yok lan? Çıkacak karşıma.
Ananı şey yapayım. De ananı şey yapayım. <laughs> Bekleyin siz. Ben göstereyim size, adam orada beyler. İki adam var. O tamam. beş mermi geldi şu an karpuz tom, tohumu. Ee, şey şey oluyor. Mermi oluyor. <laughs> Konuşamadım lan. Gel gel. Dur. Ben şarjör değiştirelim. altı mermi. Hücum. Ama bu kelebek hep duruyor. Mermi bit biter diye. Ananı şey yapayım. Bekleyin siz, annenizi şey yapacağım ben. Anan. Lag oldu beyler, kaçalım abi biz yine. Tamam, düzeldi. Şimdi gel bakalım şerefsiz. Ay annesiz ya. Bak şimdi ben güzel bir yere pusayım da görün siz. Aa tabi ölmezsem daha makbule geçer. Biz bu uçağa girelim de. Uf, adam geliyor lan. Geliyor mu? Geliyor vallahi de. Böyle koyarlar adama. Ama biz de kaynadık arada. Boş verelim dur şimdi. Neredeydi lan şaka? Uçak en iyi bence ya. İçinde içer, içeride güvenli duruyor. Hop. Annesiz ya. İşi gücü yok annesizlikte. Kararlı. Ben şimdi buraya girişleri güzel bir şekilde koydum da. Tam gele gelirken ama arkamıza da dikkat etmeliyiz. Tam birisi kapıdan geçerken gelin lan içerideyim bakın. Ya da bakmasın lan. O şerefsiz orada görmesin beni. Ulan hepsi içeride anasını. Ananı şey yapayım. Anneni ananı. Ben uçağa geri dönüyorum beyler. Geri çekil. Uçağa. Ya vur patlatıyorum ama bir bok oldu yok anasını. Gel gel.
Her neyse birisi çıkarsa diye önlem alalım da. Biz burada pusalım. Allah aşkına birisi yukarı çıksın ya. İki adam hep aynı karakteri mi kullanıyor bana yani şey. Annesiz köpek bakıyor bana oradan vurdu. Oha lan. Annesiz köpeklerin köpeği. Oha, saklanma yerine bak anasını satayım. Hiç kimse bulamaz seni burada. Hücum Allah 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 Allah. Ulululululu. Beyler pusun. Annesizin annesinin konuşamadım. Annesizin annesizin önde gideni. Diyecektim ki diyemedim ama. altı sekiz dakika var daha beyler. Ya ya. Ya bakın böyle gebertiyoruz beyler. Böyle. Ama ne oluyor lan, çıkacağım ben bu binada. Adama fantezi yapıyor. Annesiz. beş level oldum. Ya! Altı fi tekte oluyor beyler, onu söyleyeyim. beşinci levele gelin. beşinci levele gelin. Annesiz bayağı beş levelliler de var onun. Gelin lan buraya şerefsizler. Gel gel. Ulan tekte gitmesi lazım onun, gitmedi. Saymam beyler bunlar. Açılın lan yoldan. Annesizin annesizi. Vay köpek şerefsiz. Ya gördünüz mü? Böyle olacaksınız. Ah. Ayağım karıncalaştı beyler. Ayağımın üstüne oturdum. Hmm.
Vay annesiz ya, kesin birinci olmadım lan. Çok öldüm, bayağı bir öldüm ya. Her neyse boş verin, siz videoyu izleyin yeter. Ölmeme bakmayın siz. Bütün insanlar pro olanları izlerse YouTube'da YouTube'da kanal kalmaz yine. Ananı anneni anneni. Oğlum her yer patlatıyorlar lan bunlar. Hack var beyler, tamam. Ay bunda da tabanca var değil. Bu yine oraya bir şey. Bak elinde şey var. Sen kimin yiyorsun lan? Sen kimin yiyorsun? Of. Annesiz. Annesiz. O neden ölmüyor lan? Ben atınca ben de ölüyordu hep. Zaten alt tuşuyla öyle bir yaklaşacağım ki size. Zoom'la sağ tıkla mouse'un beş dakika var lan daha. Mouse'un sağ tıkıyla zoom yapıyorsunuz. Bu şekilde stack'te alabiliyorsunuz böyle. Ee, server ana server I P'sini de e, yazabilirim. Hemen böyle yazayım. Nasıl lan, bir dakika. Bu beyler. Server I P'si bu. Ama ben yine şeyde yazarım. Açıklama kısmına da. Siz merak etmeyin. Ay ananın amcığı götü. Daha kaç dakika var lan? Vay şerefsiz, ne biçim patlattı lan. Şimdi abinci. Av tüfeğiyle seni bir alsın. Vurdum mu? Ha, adam vurmuştur ya. Gel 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 gel. Ya küçük. Kaçma lan, kaçma gel. Gel boncuk gel oğlum. Aa öldü lan tekte. Adamın canı azmış. Annesiz. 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 Ya. Ananı öldürdüm mü? Tamam, no problem. Oo, A K kırk yedi tamam beyler. A K kırk yedi, A K kırk yedi var beyler. A K kırk yedi vermişler, daha dağa çıkmış az. Elimize A K kırk yedi vermişler. Dağa. Ay şerefsiz, mermi bitti. Ya uf.
Ya. Aa, yedi level olduk beyler, tamam. Bu tekte almıyor mu? A K kırk yedide kalsaymışım neymiş. Ama kalınmıyor da hep level atlıyor. Ya nasıl lan? Oha lan o ne? Kaç levellik lan o? Karbine mi? Nasıl okunuyor lan? Ben hayatımda böyle silah ismi duymadım. Gel şerefsiz. Annesiz. Sonra niye annesiz diyorsunuz? Niye annesiz diyorsun diyorlar. Annesizsin de o yüzden. Şerefsizin oğlu. Tamam beyler, sakin olun, hepsi bende. Ya hep pusuyorlar ya böyle şerefsiz. Ben de tamam <laughs> şaka yaptım, ben de öyle pusuyorum. Ne şerefsiz diyeyim ki adamlara ya. Oğlum hiç inecek yer de yok. Atlamadan inme diyor. Yani atla. Al işte. Bir... Böyle tek. Yarım saat sonra patlama oluyor arkadaş. Birisini öldürüyorum yarım, ay yarım saat diyorum. Hücum. Hücum. Ya böyle olacaksınız beyler. Benim gibi iyi oynayacaksınız. Oh ben ne zaman sekiz level olacağım? Ben de istiyorum o. Bir dakika kaldı böyle. Ben de istiyorum o ne diyorum o silahtan. sekiz level olamayacağım acaba. Bak işte annesinin annesinin köpeğin köpeğinin orospusu. İşte orospunun çocuğu ya. Cık. Abi ya. Tamam beyler, sakin. Sakin olun beyler. Kavgaya gerek yok. Kaç levele kaldın lan sen? Annesiz ya. on saniye beyler. Vurdum lan, boş ver. Şimdi ben kazanmışım falan. Abi. Her neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümlük bu kadar. Eğer bu mini games'in mini games olarak ekleyeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ben dur. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.